Cabir bin Abdullah şöyle demiştir. Resulullah kendisinden bir şey istendiğinde asla hayır demezdi. Sizden biriniz kendisi için istediğini mümin kardeşi için de istemedikçe iman etmiş olmaz. Bir insanın kalbinde cimrilik ve iman asla bir arada bulunmaz. Kulların sabaha eriştiği her gün yeryüzüne iki melek iner. Bu iki melekten biri, Allah'ım malını hayır yolunda harcayan kişiye harcadığı malın yerine yenisini ver. Diğeri de, Allah'ım malını hayır yollarında harcamayarak elinde tutan, cimrilik eden kişinin malını telef et der. Cimrilikten sakının. Çünkü cimrilik sizden öncekileri birbirlerinin kanını dökmeye ve kendilerine haram kılınanları çiğnemeye sevk ederek helak etti. Cimri ile Allah yolunda harcama yapan cömert kimsenin hali, üzerlerinde demirden birer zırh bulunan iki adamın haline benzer. Cömert olan bir hayırda bulunmaya niyet ettiğinde üzerindeki zırh öyle genişler ki, önceki dar halinden kalma izler bile silinir gider. Cimri bir hayırda bulunmak istediğinde ise adeta üzerindeki zırh büzüşür, elleri köprücük kemiklerine yapışacak gibi sıkışır ve zırhın her halkası yanındaki halkayı sıkıştırır. Bozguncu, cimri ve yaptığı iyiliği başa kakan kimse cennete giremez. Bir gün Allah Resulü'nün evinde bir koyun kesilir. Ayşe annemiz koyunun ön kolu hariç etin tamamını komşularına dağıtır. Hazreti Peygamber evine geldiği zaman koyundan ne kadar kaldı diye sorar. Ayşe validemiz ona der ki, koyunun şu ön kolu hariç hiçbir şey kalmadı. Sevgili Peygamberimizin verdiği cevap çok anlamlıdır. Ey Ayşe! Demek ki ön kolu hariç tamamı bize kalmıştır. Yalnızca iki kişiye gıpta edilir. Allah tarafından kendisine mal verilip de malını hak yolunda harcayan cömert kimseye, Allah tarafından kendisine ilim verilip de onunla hükmeden ve onu başkalarına öğreten kimseye. Cömert, Allah'a yakın, cennete yakın, insanlara yakın ama cehennemden uzaktır. Cimri ise Allah'tan uzak, cennetten uzak, insanlardan uzak ama cehenneme yakındır. Cömert cahil, Yüce Allah katında cimri abidden daha sevimlidir. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.